Bak hazır mısın Ahmet?
Kanka.
Senin dalgayı kesiyorum.
Ha.
Her dakika senin dalgayı keseceğim.
Oğlum benim kart fena bu arada.
<laughs> Benim de dalga fena. Oy dans et bakayım, dans et, dans et, sen dans et.
Abi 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 abi. Oo öyle diyorsun.
Hayır, güzel bir dans. Bak şöyle bir şey böyle cilveli cilveli.
Ha, alsana şimdi.
Al. Cilveli cilveli deyip az önce Reaper Showtime attım ya.
<laughs> Oğlum ben şu an atladım. Atladım. Bak şu an atladım.
Baba iniyor bak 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 bak.
Bak şey <laughs> insanlar iniyor.
I hate.
Oo ben buna sansür atmadım. <laughs> Reportlamadım mı? Banlamadım mı?
<laughs> Bir şey söyleyeyim, beep efekti
Hepsi Allah seni.
Ya gelsene buraya orospu.
Editte 10 dakika daha uzattım vallahi.
3 gündür yemek yemiyorum abi.
Oğlum
Ah.
Ben silah bulmalısın.
Kanka adam var, adam var, adam var. Ha, siktir, ciddi misin?
Sen kafayı sıyırmışsın.
sanırım ölüyorum.
Of, adamın karısı oldum.
<gasps> Egemen. Kilimi geri ver.
Ez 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 ez, kolaydı kolaydı kolaydı.
O kolay kolay.
<laughs> Ne?
Beyler hemen yanıma gelin.
5 minutes later.
Son gelen götten. Ben söyleyeyim.
Bilerek son gelecek.
Kanka bak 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 bak. İyi izle beyler. Bakın. Ne yaptık?
Karım nerede? Bakayım.
Niye dönmedi lan? Oğlum sen döner misin? Heh. Ne yaptık beyler? Biliyor musunuz? Şimdi gelin.
31.
Beyler şimdi bakın şurada bir kasa var, görüyor musunuz? Neyse hadi gelin.
Lan ne oluyor? Korktum mu? <laughs>
Ha, oyunda
Oha kanka yavaş ya.
Merhaba olmayan ülke.
Ya yaratıksınız siz ya. <laughs> Gerizekalı öldü. <laughs> Gazi oldu.
Neyse ya. Hadi görüşürüz.
Nereye nereye?
Hadi görüşürüz.
Bu ne lan?
Oo, Gragas.
Oha bu bomba.
Ambataka.
Bu adam var.
Harbi mi? Vallahi mi ya?
Ha. <laughs> Siktir, ciddi misin?
Oha harbi 70 kişi varmış. Vallahi mi ya?
<laughs> Ciddi misin ya? Oha.
Oo ben mamut buldum.
Kanka burada adam var. Ben bunları keserim.
Lan girecekler ya. Sana bir tek ben girecektim oğlum.
Bir. Bir.
Oğlum sen nesin? Kanka sen nesin? Hayırdır ne oluyor? Oy. Oy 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 oğlum.
Hangi pezevenk benim kilimi çaldı?
Ben neyim ya?
Oğlum siz niye geldiniz
Ben...
Harika mıyım?
ya? Ben ne güzel.
Oo sen mi çaldın?
Oğlum ben neyim?
Lan yeter!
<laughs> Kanka ben hiçbir şey yapmadım bu arada.
Eşek herif ya. İki kill gitti amına koyayım ya.
Eşek mi? Şey Shrek'teki eşekse lafım yok bu arada.
Ya sen şunu bir itsene. Şu zırhları bir itsene. Senin zırhın flansın. Tilt oldum. Mal herif pot attım sana.
Kanka onu sat. Pardon. I'm jerking now. I'm jerking now. I have fucked Nick.
Aa! Ya oğlum ya. <laughs> Oo!
Enayiler. Aa, siz suda yüzüyorsunuz değil mi? Ben suda yürüyorum kanka.
Yo.
Bu arada.
Kanka bana mermi lazım ya.
Kanka hiç mermim yok biliyor musun ya?
Bakayım mı, ben de deneyeyim mi? Vallahi vereceğim. Söz, maç sonuna kadar vereceğim, yemin ederim.
<laughs>
Ebenin amı.
Ölürsem yerden alırsın. Bakayım bu ne?
O ne? O buz şey mi? O buz şey mi?
Evet o buz şeyi.
Uy.
Onu ben denemek istiyorum. Verir misin?
Karışık bir... Aa! I'm Jack.
Çok eğlenceli.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> I'm jerking now. <laughs> I'm jerking now.
<laughs> Hayır hayır hayır.
<laughs> Oy adam var.
Oğlum adam var. Oy oy oy.
Of, adamın namusunu kullandım.
Evin adresini biliyorum.
Adamın namusunu kullandım, senin de killini çaldım.
Bağcılar Esenler 31. Sokak, geliyorum oraya.
Of kalktı.
Mamutla sana mamut sokacağım.
Hayır diyeceğimi mi düşünüyorum?
Benim niye pingim var ya?
Adamın derde bak.
Harbi benim derdim en son ne zaman oturup çektim adamın pingi.
Oğlum Şimşek McQueen buldum.
McQueen. Oy adam var. Sıkıyorlar.
Kiyorlar.
Hayat şaşırtır hep. Gel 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 gel. Ege gel. Ege gel. Ege gel. Ege gel.
Geliyorum, kes sesini.
Kanka benim mermim yok amına koyayım. Oy enayi arabası McLaren. Pardon. Kanka az önce ben
Oğlum ben neyim? Kanka ben neyim? Ben Fortnite Pro'su olabilir miyim?
Fondü fıçısı kanka, bu komple dolduruyordu değil mi?
Hayır. Ha fıçı mı? Evet kanka, hatta ona oturabiliriz. <clears throat> Aynen.
Oy vallahi mı? Oha! Kanka <laughs> Ege öyle güzel yedi ki. <laughs> Vur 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 vur, öleceğim. Oy oy, jerk off jerk off.
Beyler kurtarıcınız geldi. Biraz geç geldi ama geldi yani, öyle diyeyim.
Kanka çok güzel kaybettik. Kurtarıcının bak bak adam nerede? Adam nerede? Kurtarıcı diyor bir de.
Şş, rahatta kal, rahatta kal oğlum.
Hocam gel, öldük.
Sen benim oynayışı bilmiyorsun sanırım, bak öyle diyeyim. Bak.
Kanka öldük.
The Ninja gelsin benimkini diyeyim, anla.
I'm jerking now. I'm jerking now.
Adamlar <laughs> nerede bu arada?
Gel gel.
Ha, sanırım gördüm.
Araba McLaren var. Gel. Gel gel. I'm jerking now. I'm jerking now.
Oo oğlum o eşyaları iyiymiş.
Hayır hayır, beyzbol sopasını bıraktım. Almam gerekiyor. Kaldır beni kanka, öldüm.
<laughs>
Kanka öldüm. Öldüm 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 öldüm. Lan yemin ederim öleceğim.
Tamam özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
18 canım var. Kaldır beni. Ben de seni kaldırayım. Kanka canım. Oğlum. Yapma yapma kanka yapma. Mal herif ya.
Bence de.
Hayır. Eyvallah bu arada bir şey diyeyim mi? Çok yardımcı oldu.
Eyvallah ya, bu kadar yardımcı bir insan olduğun için.
Patlat bir 31 beni bekle.
Ha. Tamam görüşürüz kanka o zaman, hadi ben gidiyorum.
Ne ya?
Beni almadın, beni almadın.
Bekle beni bekle beni bekle beni bekle beni bekle beni bekle.
Ben ne güzel emote basıyordum. Adam şeyi vurmak yerine beni vurdu.
Aa, bunlar sizi öldürenler mi? I'm jacking it. I'm jacking it.
Oynamıyorum. Aa! Yılmaz almazsan kötüsün.
Amına koyarım.
Of of.
Aa ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Yılmaz.
Bekartımı alıyorlar.
Yılmaz nesin sen kanka?
Kanka bekartımı alıyorlar, dur.
<laughs> Ya 6. mı abi? Yılmaz sattı bu arada ya.
Bir şey söyleyeceğim. Lan ne satayım, 2 kill aldım oradan.
Yılmaz niye böyle oynuyorsun kanka ya?
<laughs> Oradan 2 kill aldım. Adamlar...
Bekleyin ya, benim kostüm değiştirme zamanı gelmiş. Beyler tryhard kostüm.
Benim tryhard kostümü görmek ister misin?
Yok.
Bir şey diyeyim mi? Bünyen kaldıramaz.
Tamam bekle bakıyorum.
Hazır mısın?
Tamam bakıyorum.
Bak, hazır mısın?
Tamam bakıyorum.
Hazır mısın?
Oo, <laughs> Peter Griffin diye oğlum.
Aa, bak bak bak. Peter Griffin'in en iyisini biliyor musun? <laughs> Bak bak bak.
Peter Griffin ni lan lan lan.
My name is Retep. I hate ne. Ya bu ne?
Travis Scott var zannet.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oy oy Valorant diyorum, bu ne?
Oha oha.
Kanka bir şey diyeyim mi? Şu adam bizi var ya. Kanka bu adam bizim bekartımızı alacak, haberiniz olsun bak.
Kanka harbi tryhard kostüm oğlum.
Kanka bu adam birazdan üçümüzün de kızlık zarını patlatacak.
Sanırım buraya atlayacağım.
Nereye atlayalım?
Sanırım buraya atlayacağım. Bak dayanamıyorum. Ellerim titriyor bak.
O zaman ben de bir 31 patla.
Bu arada Ramazan senin <laughs> Ramazan ayınız mübarek olsun.
Kanka bak direkt silah alalım.
Ben bunu niye diyemedim?
Eyvallah.
Aynen. <laughs> Önceden neler neler dedik bir anda.
Aynen kardeşim, aynen kardeşim.
<laughs>
<laughs> Bir anda. İnmiyor ya.
Abi kötüsünüz ya.
Kalktı inmiyor. Pardon.
Ya. Anne. <laughs> Abi AWP çıktı, oynamam. Çok çöp.
Bu ne? Of bu ne?
AWP gay silahı aga.
Eldiven aldım, bu ne? Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ha o.
Plazma patladı. Patladı. Bir şey söyle.
Kork.
Biz şimdi hani hep böyle N-word kullandığımızda senin şey yapman gerekecek ya. Hani hep sansürlemen gerekecek ya. Edit zor olacak değil mi?
Evet. Yok kanka çok kolay olacak.
5 minutes later.
Ah. Hayır. Şeyden dolayı yapmadım.
Ağzına almak istiyorum.
Yere düştü, bir fall damage yedim. Vallahi fall damage'den dolayı ağladım.
Hadi gelin kasayı patlatalım. Hadi gelin zarları patlatalım.
Oha lan. My name is Retep and I hate.
O Sub-Zero eldivenini bana verir misin?
Sub-Zero eldiveni mi istiyorsun? Oo kanka bir şey Mortal Kombat oynuyormuş gibi hissediyorum. Anladın mı şakayı? Yakında. I'm jerking now, I'm jerking now, I'm jerking now. Bu ne?
Saldırın.
Bu ne? Ben de seni elleyeceğim.
Kanka onu alanı ben harbi kafasını keseceğim biliyor musun?
Tamam kardeşim.
Neyi kanka? Kim neyi almış?
Dalgamı. Aa ne oluyor?
O ben neyim? Valorant. Hemen ben bakalım Valorant S.
Karım.
Oy! Bunu alsam tamam, benim için yeterliydi.
Kanka amına koyarım.
Oğlum ne diyor? Terbiyesiz. Ver ne oluyor oğlum?
Özür dilerim, özür dilerim. O nasıl vuruştu ya?
<laughs>
<laughs> Oha.
Oğlum kanka
Oha kanka gangbang yaptı bana. <laughs> Ay yeter, özür dilerim.
ben sizi
Vallahi bir daha yapmayacağım, bir daha yapmayacağım.
Gürkan karımı niye siktin lan?
Lan vallahi vurmayacağım, vurmayacağım.
sattım.
Pezevenk herif, sana yardım ediyorum. Siktir git lan. <laughs> Ya oğlum dur.
Oğlum bir şey diyeceğim kanka.
<laughs>
Biz bir tane bir adam görmedik bu arada. Biz o kadar.
Aa gel, gel şey atlayalım. Trene.
I'm jacking it now. Ha, ayak alma. Ya kanka Taret şimdi senin hayatını kayacak ya.
Oha kanka çok vuruyor.
Harbi çok vuruyormuş bu arada. <laughs> Kanka o arada mı durdu?
Kanka adam var. Ben bu adamı sikmeye gidiyorum. Özür dilerim.
Geldim bu arada. Şu an oradayım. Oo ya.
Kanka bir şey söyleyeyim. 2 dakika bana mermi vermeniz lazım.
Yok ki fakirim kanka ben.
Kanka şu mamut... Oğlum bana vurmayın. Vallahi vurmayın. 2 dakika dur kanka, mermim yok.
Kanka fakirim ben, biliyor musun ya ben?
Beyler yiyeyim, mermi verin. Allah aşkına mermi verin.
Gelsene. <laughs>
Yiyeceğim. Bana ver. Bana ver yiyeceğim.
Dans emotu atacak mısın bana?
Ne?
Ona göre mermi atarım.
<laughs> Ya siktir git. <laughs>
Beyler ben az önce kanka ses duydum, direkt uçuyorum.
Aga bir şey diyeyim mi? Cidden benim mermim yok ha.
Ya Sub-Zero eldivenini versene.
Aga yarı ama. Envanter ne biliyor musun? 3'te 1 beyzbol enerjisi. Yani 3'te 1 enerji olan beyzbol.
Ben nasıl ölmedim?
0 mermi mamut tabancası. Bir de full fondip fıçısı. Başka hiçbir şey yok.
Abi ben neyim?
Karım. <laughs> Nereden?
Sol yukarıdan sıkıyorlar.
Dalgamı da sıkacaklar gel. Bak bak görüyor musun? Negan gibi kaldırıyor. Mermim yok, mermim yok. 2 dakika şunları sıkayım. Ege, Ege. Ege sana dokunacağım. <laughs> Sana dokunacağım.
Oh. Hayır ya.
Alacağım ben onu. Oy! <laughs> Ama Kürtlere.
Kanka ben neyim ya? En sonki var ya Fortnite videosundan sonra eğim yanıyor bak. Bak beyler sesi dinleyin.
Kaldırsana beni. Beni kaldırsana.
Hala aynı fikirdeyim karımsın. Hazır mısın? Ege beni izliyor mu? İzliyor mu?
Hayır.
Baba, ha tamam. <laughs> Moral bozuldu amına koyayım. Bekle. Ben halledeceğim.
Aga geliyorum.
Bu silahı bir daha kullanırsam neyim?
Bak sana boost basacağım. Boost basacağım, hazır mısın?
Beni kaldırır mısın?
Atla.
Kanka harbi kaldırsana ya. Ben de şu adamı öldüreyim. Çok gözüme kaçtı. Yine artık. Öldü bu arada. Öldü öldü öldü.
Kartımı alır mısın?
<laughs>
Onunu lan!
<laughs>
Lan! Piç herif. <laughs> Adamı gördün mü sen?
Evet.
İbni herif. Kanka böyle <laughs> böyle güzel şey yemedim, damage yemedim amına koyayım.
Ah, beyler klavye mouse'u bıraktım bak. Hiç ölmeyeceğim. Öyle diyeyim size. Eyvallah, I'm coming.
Aa, fondübü sana mı vereyim? Fondübü sana mı vereyim? Bak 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 bak. <laughs> Emojiyi gördün mü?
Lütfen. Hiçbir şeyim yok.
He. <laughs> Dalgayı vereyim mi?
Sadece tabancam var.
He, artık dalgam da. Adam var. Adam var lan. Lan iki kişi. İki nigger, two nigger, two nigger, two nigger. Bir. S kolaydı. S nigger, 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 nigger.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben bu adama niye vuramadım? Beyler adamları yok etmiyor muyuz ya? Biz neyiz?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ben kimlerle oynuyorum?
Uy.
Oh, adam kaldırıyor.
Nereden lan?
Kanka biraz fazla uzakta.
Anasının amındanmış kanka bir şey. Özür dilerim. Kanka cidden bir şey söyleyeyim. Senin editlemen biraz zor olacak ama.
Eyvallah kanka, teşekkür ederim ya.
Allah yardımcın olsun kardeşim.
Eyvallah eyvallah. Senin sayende var ya bir sürü yer sileceğim ha. Öyle diyeyim sana. Ne kadar iyi arkadaşlarım var.
Editör kucaklı.
<laughs>
Editör blowjob.
Editör aranıyor. Ve bu arada bana bir yardım edersen sevinirim. Ben adamları fazla agresif oynuyorum.
Geliyorum. Neredesin? Gel sana boost.
Kanka senin boostlayacağın bak.
Allah belanı.
Size de.
Düşürdüm bir tane.
Of, o ben kestim. O bende.
Of. Aa, o nasıl değmedi? Monitöre kafa atacağım biraz.
Kanka adam nerede? Siz nereden sıkıyorsunuz?
Kanka ağaçtalar bak, şu ağaçtalar. Diyeceğim sen.
Biri düştü, biri düştü. John Wick, John Wick. Canı s**tim kadar. <laughs> Anladın mı?
Kanka bir şey.
Küçük. Kısa.
Ha, oğlum bir şey bilse.
<laughs> Alırsın, John Wick alırsın. Kanka <laughs> sansür atarsın. Oy.
Ben neyim? Bu arada senin nickine tüküreyim kanka. Var nickin yüzünden şu an adam <laughs> göremiyorum.
<laughs> Kara kara söylüyor anasından bu kadar. Beyler, pardon. Oğlum yavaş yavaş gidin la. Alırsınız. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Aa, kanka ağacı kırdım. <laughs>
I'm jerking now.
Ben şimdi şuraya çıkıp adam vurmayacağım mı? Bence bu adam burada.
Onu kanka onu sıkabiliyor mu harbi o lazer pompalı falan filan? 31 makinesiyle. Kanka lütfen beni kaldırsanız ha. Sattınız. <laughs> Bakkala gitti. Ay yok vurmuş. Ama git bir cam bas.
Oh.
Abata bas.
Oh.
Hayır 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 hayır.
Oh. I'm about to blow.
Bir dakika. Bir dakika bende ben. Bay bay.
Boom. <laughs>
Oğlum. Kanka.
Adam, I'm jerking now.
Harbi öyle yaptı ya. O adam öldü mü bu arada? Ölmemiş ki.
Allah. Beyler.
Kanka.
Kaldırman lazım. Uzakta yetişirsin beni.
CTRL'e bas. Kanka adamın canı az.
Kaldırdım. Bak şu an kanka klavye mouse'u gene bıraktı.
Kanka bir şey söyle. Beni de kaldırsanız olur mu ya?
Kanka.
Hayır.
Oğlum lütfen ya.
<laughs>
Emote atmadığın sürece kaldırmayacağım.
Emot nasıl atayım? Yemin ederim atacağım. Vallahi atacağım.
Tamam. Kaldırıyorum.
Ama neyi?
Niye emot atmamı istiyorsun ki oğlum? <laughs> I'm joking now.
Kanka bir şey diyeceğim, senin vücudunda yararlanmak istiyormuş bak.
<laughs> Kanka 2 dakika 80 metre var. Hemen git al ya.
Tamam onu da bana deme ya lütfen ya.
<laughs> Can yok ki amına koyayım.
Harbi oğlum onu da git başkası yapsın.
I'm joking now. I'm joking.
Ölümden döndüm oğlum kaç kez.
Orada adam var bir sürü ya. Tek başıma gidemem seni kaldırmaya.
Of ya. Oğlum bunlar kanka terörist.
Oha! Oha!
Terörist.
Arkanda Tesla geldi. Bir şey diyeyim mi? Rahat 10 kişi var bu arada. <laughs> Geçmiş olsun.
Yoksa oy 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 kanka.
I'm jerking now. I'm jerking now. I'm jerking now.
Oy oy bir dakika ne diyorsun? İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Arkadaşı geldi kaç. Arkadaşı geldi kaç.
Beni unutma. <laughs> O şu iyiymiş. <laughs> Adam geldi. <laughs> Gel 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 gel, adam geldi.
Sol arkandan Tesla geliyor.
Ne haber?
Kanka kaç. Adam geldi, adam geldi. Yürüyerek geldi kaç.
Kanka beni niye çar koşmadı? Oyun çok bozuk.
Beyler güzel sattınız bu arada, elinize sağlık. <laughs>
Sen mi diyorsun bunu adam? Oğlum sen 3 tane adamın dibine daldın ya. Ya Yılmaz.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Yılmaz.
Kill'in kaç kanka?
Yılmaz. Ya kim ne alaka?
<laughs>
Abi kilin kadar konuş der gibi ya.
Zombi sesi yapıyor. <laughs> 4 kill. <laughs> Benimki az yine.